Evet arkadaşlar, Nulls Brawl'la efsane değil, efsane değil ama yani yeni bir tane mod gelmiş, harita böyle. Şu an galiba sadece bu var. Ben Brock'la bir bakmaya çalıştım, Colt değil. Ben yani yakınlar kraldır diye Draco'yu seçiyorum. Ama şey gibi ya. Yani böyle çalıntı bir karakter gibi. Mesela ne diyeyim, Amber'dan, Surge'den, şeyden ya de ko, e, unutuyorum hep. Neydi adı ya? Ha, Poco. Poco'dan çalıntı gibi. Ondan sonra yani ondan sonra kimden çalıntıydı? Ama Berry, Barley, Barley'den bir de Carl'dan çalıntı. Ama Berry, Berry, Berry diyorum. Ama ben yine de Draco'yu seçeceğim çünkü yani aslında iyi karakter. Ya o kadar karakteri birlikte oyn... Bir karakter olarak oynuyorsun yani. Öyle bir şey düşünsene. Hmm. Ne diyorsun ya? Ben iki elmas kapıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar elmaslar hemen şurada. Abi ya, efsane karakterler alıyorlar. Efsane karakterler var. Ya Piper git ya. Piper. Kaç. Kaç. İki bunu alalım. Şunu da alalım.
Gel lan buraya. Gel buraya. Ben kaçabilir miyim? Kaçabilir miyim?
Transform
Aa! Süper özelliğim bitmiş.
Kickflip to kick flop.
E ben hızlıydım. Abi süper özelliğim nasıl hemen bitti? Ha vur vur. Ha. Salak. Gel buraya.
Dragon style.
Dur. Arkadaşlar ben normal Brawl Stars videosu çekmeyeceğim bu arada. Sadece Nulls Brawl videoları çekeceğim yani Brawl Stars yok.
Arrivederci.
Lan o suyun içinden mi geçti? Ben mi yanlış gördüm? Artık facecam yok bu arada. Biliyorum yani fazla yapmadık ama başka videodan çalıntı sanıp bunu telif telif olarak algılıyor. Telif telifi yapıştırıyor yani YouTube. YouTube telifi hop yapıştırıyor. Ne yapacaksın işte YouTube'un zeka. Ben oradayken neden şey bir şey yapmadım ki? Benim karakter biraz yavaş. Aa bu gitmiş. Lan iki takım arkadaşımı. Bu arada bu oyun bütün oyunların birleşimi galiba. Bütün bütün modların birleşimi. Piper. Salak Piper. Hayır hayır. Aklımı harcamak istemiyorum. Hayır. Dur dur dur. Dur tamam tamam. Tamam dur. Dur şunu öldür.
Epic quest fail.
Benim mallık işte. Abi otuz bir.
Money in hand, dragon at my command.
Şuraya gel.
Stop!
Ben süper özellik alıyorum.
Stabbity stab.
Bir şey var. Süper özelliğim boşa gitti değil mi? Arkadaşlar ya.
Clancy.
Yes. Bir takım daha öldürdük. Lan Mortis de var. Mortis. Mortis gel buraya. Mortis. Mortis seni yakacağım. Yakamadım. Lan ne yapacaksınız?
Flip to kick flop.
Salak korusana. Lan salak. Bak bir de elmas. <laughs> Ya bu mal ya. Bu harbiden mal. Alayım bari. Alamam. Abi ben her süper özelliğim var zaten. Ben zaten hızlıyım şu an. sekiz bitle hızı alırsam ben dünyaları kazanırım bu arada. Sen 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 hayırdır? Sen sen hayırdır? Mortis gel buraya. Mortis Mortis. Hmm. Ben şimdi bir katkıda bulunacağım.
Ah, you need a nerf. A formidable foe. Well, I'll best you.
Abi kim ya kim alıyor bunları? Abi birisi meteor yağmuru mu çağırdı?
Birisi beni takip ediyor bu arada. yüzde doksan dokuz ihtimalle benim birisi bana birisi troll yapıyor gıcıklığına. Bak buradan çağırıyor. Ya bu tesadüf değil. O kırk tane. Oha. iki yüz yetmiş beş ne? Yuh. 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 Bu arada arkadaşlar, mesela altın aldınız ya. O hemen biter. Ama Brawl Pass, al Brawl Pass alırsanız hatta almanıza da gerek yok. Direkt Nulls indirin. Bütün karakterler açık. Sonsuz para açık. Sonsuz altın açık. Sonsuz mücevher açık. Bütün karakterler açık. Brawl Pass Plus açık. Yükseltemiyorum da. Bu oyun modu bayağı güzelmiş. Siz de bu şekilde yani indirip bir bakabilirsiniz. Ben normal Brawl Stars'ıma da yüklenmiş mi bir ona da bakacağım ben. İki saniye geliyorum. Arkadaşlar şu anda normal Brawl Stars'tayım bu arada, gümüşüm yani daha eziyim. Neyse. Böyle bir mod gelmiş mi? Burada Barley var. Bir el daha. Trumpet ayna. Bu arada ben normal Brawl Stars fazla oynamıyorum yani. Bence bu videonun sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir oyun var mı bunların arasından yani istiyorsanız yani söyleyin istediğiniz bir oyun varsa şunlardan. Bu arada North Clash var. Clash of Clans var ya eskiler. Biraz Geometry Dash mı oynasak? Yok, bu videonun konusu o değil. Bu videonun konusu o değil. Şimdi anlatabiliyor muyum arkadaşlar? E şimdi bu oyunlardan bir tanesini oynamak istiyorum da oyunun kon konusu o değil. Az kalsın da oyuna gireyim. Neyse bu videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bye. B.